Başbakan Erdoğan kendi çocuklarının geleceğini çok iyi hazırlarken diğer vatan evlatlarını aklına dahi getirmemektedir. on üç milyona ulaşan yoksulumuz canımızı yakmaktadır. Bireysel borçlar katlanamaz bir hale gelmiştir. Bankalar, haciz memurları Diyarbakırlı kardeşimin peşindedir. Esnafımız bitkin ve sorunlarına çare beklemektedir. Diyarbakırlı esnafımız siftah yapmadan kepenk kapatmaktadır. Yüz binlerce Diyarbakırlı vatandaşım aç ve açıktadır. Evinde huzuru yoktur. Bir tarafta terörist baskısına, öbür tarafta hükümet eziyetine maruz kalmaktadır. Diyarbakır'ın her semtine yoksulluk adeta saltanat kurmuştur. Çoluk çocuğumuzun rızkını çıkaracak bir işe kavuşmak neredeyse hayal olmuştur. Diyarbakır'ın her hanesini işsizlik, çaresizlik ve perişanlık harap etmiştir. Diyarbakırlı kardeşimin hayatı içler acısıdır. Gençler sokaklarda, kahvehanelerde ömür tüketmektedir. Gurbete yevmiyeli çalışmaya gidenler ise kuru ekmeğe razı olmaktadır. Ne var ki Diyarbakır'ın bu hali ortadayken Başbakan Erdoğan hayali ve boş projelerle uğraşmaktadır. Diyarbakırlı işsizim diye sızlanıyor, Başbakan sur içi yenileme projesiyle avunuyor. Diyarbakırlı yoksulum diye şikayet ediyor, Başbakan Diyarbakır'ın çehresini değiştirmeye proje olarak sunuyor. Cezaevi inşa etmeyi marifetmiş gibi takdim ediyor. Diyarbakırlı eve ekmek götüremiyorum diye feryat ediyor. Başbakan Dicle Nehri'nin kenarına piknik alanı yapmakla meşgul oluyor. Diyarbakırlı dayanacak gücüm kalmadı diye sesleniyor. Başbakan sanki dokuz yıla yakın zamandır iktidar değilmiş gibi havaalanı projeleriyle vakit geçiriyor. Çılgın projeler Diyarbakırlı kardeşim için bir anlam ifade etmiyor. Karnını doyurmuyor. Başbakan Erdoğan yatırım yapmaktan, fabrika açmaktan bahsedemiyor. Başarısızlığını, iş bilmezliğini ve beceriksizliğini Kürt kökenli kardeşlerime fatura etmeye çalışıyor. Üstelik kardeşlik bağlarımızı sakatlıyor ve P K K ile aynı karede, aynı tehlikeli hedeflerde buluşuyor. Çünkü Başbakan Erdoğan'ın hizmet etme ve Türkiye'yi huzurlu ve ekonomik refaha ulaştırma gibi bir derdi bulunmuyor.
Varsa da yoksa da yandaşları kazansın, hanedanı büyüsün ve zenginleşsin. Derdi ve çabası budur. İstikrar sürsün, Türkiye büyüsün derken lale ve sülale devrinin devam etmesini kafasından geçiriyor. Başbakan Erdoğan'ın yönettiği Türkiye tablosunun ve Diyarbakır manzarasının fazlası vardır ama eksiği bulunmamaktadır. Emin olun, yoksulluğun dili yoktur. İşsizliğin etnik kimliği bulunmamaktadır. Sizlere sormak ve cevabınızı yüksek sesle duymak istiyorum. on iki Haziran'da asıl sorunlarınızı örtbas edenlerden hesap soracak mısınız? A K P'ye ve bölünmeden medet uman mihraklara dur diyecek misiniz? Bin yıllık kardeşliğimizi bozmaya çalışanlara haddinizi bildirecek misiniz? İşsizliği, yoksulluğu ve sefaleti size layık görenlerin yakasından tutacak mısınız? Diyarbakırlıların bu evetleri kardeş kavgası için ellerini ovuşturanlara uyarıdır. Türkiye'nin birliği, dirliği için verilen bir onaydır. Diyarbakırlı vatandaşlarıma güveniyorum, hepinize inanıyorum. Aziz vatandaşlarım, Türkiye bugün Türkiye bugün her yönden tuzaklarla çevrilmiş, kuşatılmış ve kusur bir kısır bir döngü içine hapsedilmiştir. Türkiye iyi yönetilememektedir. Rezaletler ve A K P markalı vurgun çeteleri sürekli tam mesai içindedir. Ülkemizin her yanı tel tel dökülmektedir. Şüphesiz Diyarbakır'da bundan nasibini almaktadır. A K P hükümeti ülkemizi perişan bir duruma getirmiştir. Millet ve devlet bekası üst düzeyde tehdit altındadır. Sekiz buçuk yıldır iş başında olan A K P, aziz milletimizi içte ve dışta ağır ipoteklerin altına sokmuştur. A K P kriz olmuş, kaos olmuş, cepheleşmeleri teşvik etmiştir. A K P ile C H P'nin danışıklı dövüşü ülkemizi uçurumun kenarına kadar getirmiştir. Başbakan Erdoğan'ın en büyük vaadim dediği yeni anayasa projesiyle Türkiye bölünmeye doğru yelken açacaktır. Buna dur demek lazımdır. Buna mani olmak lazımdır.
Bu zihniyetin üçüncü defa iktidara gelmesi Türk milleti için felaket olacaktır. İleri demokrasi propagandasıyla Türkiye hızla dağılmaya doğru gitmektedir. Buna engel olmak gerekmektedir. Ülkemizde asayişsizlik, açlık, adaletsizlik zirveye çıkmıştır. Başbakan Erdoğan'ın yönettiği Türkiye yaşanamayacak hale gelmiştir. Bize kağıttan kaplan diyen Recep Tayyip Erdoğan on iki Haziran'dan sonra kağıttan kaplan mı yoksa ensesinden tutacak bozkurt mu olduğumuzu açıkça görecektir. Yüce Divan'da gittiğinde ise sözlerinden pişman olacak ama iş işten geçmiş olacaktır. Milliyetçi Hareket olarak milletimizin ve Diyarbakırlı kardeşlerimin sorunlarını herkesten daha iyi biliyoruz. Recep Tayyip Erdoğan dönemi bittikten sonra onarım ve toparlanmayı sağlayacak iktidarımızla ülkemizi inşallah ayağa kaldıracağız. İçinde Diyarbakırlı kardeşlerimin de bulunduğu yedi yüz bin işsiz kardeşime iş sağlayacağız. Emeklilerimize bir maaş fazla vereceğiz. Terörün bitirilmesi için güvenlik önlemlerinin yanı sıra ekonomik, sosyal, psikolojik, idari, demografik ve kültürel unsurları kapsayan bir strateji uygulayacağız. Bu amaçla Doğu ve Güneydoğu bölgelerimizin ihtiyaçlarına uygun ve geniş kapsamlı bir ekonomik ve sosyal kalkınma programını devreye sokmayı hedefliyoruz. Güneydoğu Anadolu projesini en öncelikli stratejik yatırım olarak ele alacağız ve en kısa zamanda tamamlayarak bölge insanımızın istifadesine sunacağız. Yerel potansiyeli harekete geçirmek amacıyla az gelişmiş yöreler için risk sermayesi ve kredi garanti fonu sistemini geliştireceğiz. D A P, DOKAP, KOP gibi bölgesel projeleri hızla tamamlayacağız ve üretimle birlikte yeni iş kapılarının açılmasını temin edeceğiz. Diyarbakırlı kardeşim, emin olsun, yoksulluk belasını mağlup edeceğiz. Hiç kimseyi aç ve açıkta bırakmayacağız. Hilal Kart projemizle her muhtaç vatandaşımızın elinden tutacağız.
Hilal Kart bir harcama kartıdır. Tüketici kredi ya da kredi kartı değildir. Bu itibarla faiz ya da ana para geri ödemesi olmayacaktır. Yaşa ve yaşat ilkemiz gereğince insanımızın başını dik, karnını tok ve alnını açık etmek için Hilal Kart'la Diyarbakır'ın her yoksul hanesine el uzatacağız. Vatandaşlarımızın insanca yaşayabilmeleri için her adım atacağız. Her girişimi yapacağız. Hilal Kart'la harcanacak paraların karşılıklarını bir kamu bankası aracılığıyla hesabınıza yatıracağız. Köy ve mahalle muhtarlarımızın aylıklarını asgari ücret tutarına çıkaracağız. Yani bizim dönemdeki asgari ücret sekiz yüz yirmi beş liranın üstünde olacak. Fedakarca görev yapan güvenlik güçlerimizin sorunlarını biliyoruz ve onlara da aylıklarına ilave olarak üç yüz on lira, korucularımıza yüz elli beş lira güvenlik tazminatı ödeyeceğiz. Emekli maaşlarında seyyanen artış yapacağız. Herkesin elinden tutacağız. Her yaraya merhem olacağız. Her derdi çözeceğiz. Daralmış, bunalmış, yorulmuş, işsiz ve yoksul kardeşimin onurluca hayatını devam ettirebilmesi için tüm çabayı göstereceğiz. Kim olursa olsun, kökeni nereye dayanırsa dayansın, Türk milletinin tüm fertlerini bir ve beraber göreceğiz ve hepsini kucaklayacağız. Alevi kardeşim, Sünni kardeşim hiç endişelenmesin, biz varız. Kürt kökenli kardeşim merak etmesin, biz ortak payda ve müşterek değerler ekseninde her meselenin üstesinden geleceğiz. Son olarak diyeceğim şudur. Bugün anayasal çözümleri bir koro halinde seslendirenler, onlar gibi düşünmediğimiz için, onlara katılmadığımız için bizi yine değişim karşıtı olarak sunacaklardır. Biz bölünmeye taraf değiliz. Biz ayrışmaya taraf değiliz. Ancak ekmeğimizi, soframızı, sevgimizi paylaşmaktan yanayız. Adaletli paylaşmadan yanayız. Biz kardeşçe yaşamaktan ve birlikte ekonomik kalkınmışlıktan tarafız. Sözlerimizi kim nasıl anlarsa anlasın, bizim umurumuzda değildir. Biz buyuz. İnançlarımız ve görüşlerimiz bunlardır. Ülke sizin, karar sizin. Ülke sizin, tercih sizin. Bugün buraya gelerek Bizlere misafirliklerini gösteren ve açık hava toplantımızı şereflendiren Diyarbakırlı kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Birlikte yaşama konusunda Türkiye'nin ve Diyarbakır'ın sorunları hakkında düşüncelerimizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Türk milletinin engin sağduyusuna, idrakine, vicdanına sonuna kadar güveniyorum. Hepinizi bir kez daha saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Cenab-ı Allah birliğimizi, beraberliğimizi bozmasın. Bozmaya çalışan simsarlara da fırsat vermesin. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Diyarbakır ilimize şeref verdin. İlkeli lider, geleceğin lider ülke Türkiye'sinin başbakanı Sayın Genel Başkanım, bu ziyaretleriniz anısına il başkanımız sizlere şehrin altın anahtarını ve bakır bir plaket takdim ediyorlar. Devlet Bey'e Diyarbakır'ın altın anahtarı teslim ediliyor. Şeref verdiniz Sayın Genel Başkanım. Diyarbakırlılar sizi saygıyla, hürmetle uğurluyor. Yolunuz, bahtınız açık olsun.